Spa işletmelerine pazarlama ve sosyal medya çalışmalarında kaybettiren temel hatalar hangileridir? Oluşabilecek problemler nelerdir ve çözümü nedir? Sosyal medya yönetiminin yetersiz olması, kampanya ve duyuruların eksik veya yetersiz olması, marka bilinirliğinin düşük olması, reklam hedeflemelerindeki hatalar, S E O optimizasyonlarının olmaması, fotoğraf ve video kalitelerindeki düşüklük, influencerlarla işbirliklerinin yapılmaması, online yorumlara cevap verilmemesi, e-mail pazarlama ve stratejisinin olmaması, web site içeriklerinin güncel olmaması. Bu gibi durumlara kötü bir örnek vaka gösterecek olursak, Dubai'de bir spa merkezinde sosyal medya tanıtımlarında yapılan hatalar etkileşimin düşük olmasına sebep olduğu tespit edildi ve raporlandı. Bu nedenle yeni müşteri kazanımının yüzde kırk daha az olduğu işletme yetkililerine yazılı raporlarla sunuldu. Bu gibi durumlarda marka spa çözümü olarak Spa Digital Marketing ve Branding Solution ile sosyal medya ve dijital pazarlama stratejisi oluşturulur. S E O, içerik üretimi, reklam ve müşteri etkileşimleri profesyonelce yönetilir.